Herkese günaydın. Bacınız bugün çok down.
Ne?
Mizgin, artık açlık sınırındayım.
Ha yok, ben iyiyim. Baran da açlık sınırında çünkü.
Mizgin dün var ya, ser, Mizgin şu kapıyı açsana, gücüm yok.
Hiç de acıkmıyorum ya.
Yemin et o derece.
Yemin ederim o derece. Şu an var ya evde.
Şekerim mi düştü?
Ya tamam da siz de az bir şey yiyin.
Why are you not drinking electrolytes?
Kapıyı açsana.
I do that first thing in the morning, you know.
Kendinizi o kadar aç bırakmasın ki.
Ay dün Serhat ne dedi biliyor musun? Bu arada bir saniye arkadaşlarım.
Yağsız yiyin.
Kamerayı açtım direkt.
Aa, şurada böcek vardı, yere attım, dokunamazsın.
Dün siz gittiniz ya. <clears throat> Serhat annemi bıraktı geldi ya, böyle yapıyor Mizgin. Diyor kaç tane McDonald's'un önünde geçtiysem diyor. Şeytan dürttü. Gir. Dedim ki kesin dedin ki kimseye de söylemeyeyim yiyeyim değil mi dedin?
Bir. Dün ben
Dedim ben de öyle yapıyorum.
Dün ben de şeytan dürttü bana, dedim bir McDonald's güzel giderdi.
Ay ya McDonald's değil, ben şimdi onu ya böyle ne istiyor bir.
Ya işte. Aa, Ezgi abla daha kaçıncı gündeyiz? He,
Ay bugün bugün Perşembe Mizgin, beşinci gündeyiz.
Hadi kızımı al, kızımı al.
gel.
Ay kızlar böyle canım ne istiyor biliyor musunuz? Böyle e, fast food istemiyor. Canım böyle bol ekmek arası beyaz peynirli böyle.
Yo, benimki fast food. Benimki McDonald's. Direkt.
Yok ben ha, canım onları çekmiyor benim. Ha, artık çünkü şey yaşa geldim böyle fast food. <laughs> Sevmeyecek, yemek istemeyecek yaşa geldim sanırım. Gel çocuğunun şeyini, arabasını çıkar, çıkartamam, enerjim yok. Gerçekten nasıl hissediyorsun Mizgin?
Ben hiç aç bile değilim Ezgi abla. Neyden bahsediyorsunuz siz? Abi güzelmiş.
Onu Saadet yapamadık Mizgin, yapamadım,
Bu nasıl bir... Oh my god. Bu nasıl bir rezillik? Altındaki şeyler ne
Ama ne güzel kalite var değil mi?
yapamadım.
altındaki?
Evet evet çok güzel.
Ama işte ben bu ağzı burama geldiği zaman ben şey yapamıyorum.
Allah aşkına şu rezilliğe bakın.
O senin kızının rezilliği, arabanın içindeki rezillik.
He, kendisi alta koydu çünkü. Baksana.
Bu ayakkabısı da çok güzel.
İyi.
Evet. Eşyalarımı dün çıkartamadım. Dün edit yaptım anca saat on ikiyi buldum.
Ee anne bak su şişesi buradaymış.
Şu güzel malmış şu var ya. Çok güzel durmuş.
Bak işte neler neler.
Kapatamadı. Bak o ayakkabısı böyle. Şuraya koyun, onun için diyorum geri düşer.
Tamam Ezgi ablanın bunlar. Benim değil ki.
Niye işte? Ya demek istedim anlamıyorsun.
Neyi anne, ne diyor şimdi?
Hani bizim beynimiz bir tık yavaş çalışıyor olabilir açlıktan.
Hayır anlamıyorum, bunu soruyorum, ne diyorsun?
Diyorum ki şuraya indirin düşer arabayı çıkarırken Ezgi.
Tamam hadi arkadaşlar çıkartalım bir zahmet.
Heh.
Ay.
Tamam bitti. Bakın oldu da bitti.
Oldu da bitti maşallah. Bunlar dene.
Anne bırak işte, nereye alıyorsun onları?
Kirlenmesin.
Kirlenmez ki, oraya kimse başka bir şey koymuyor.
Ha kızıma da terlik aldım.
Hı hı. O Lidl'a gelmiş üç buçuk lira.
Öbür çorabı nerede? Elime koyayım bari.
Şey Crocs var ya, şunlardan aldım. Dur göstereyim size, görmediniz bunları.
Ne yaptınız?
Üç buçuk sterlinde Lidl'da. Buradan almak isteyenler varsa.
Hadi.
Ne istiyorsun?
Çorabının teki elimdeydi. Onu da mı çöpe attım?
Tabii.
Neyse bulursam veririm sana.
Ya işte uğraşamam.
Kafanı çek.
Ley, ben kurban sana ley.
Ben kurban, ben hayran.
Hey, ben kurban sana ley.
Çok.
Kızıma niye birkaç tane bisküvi almadık ki?
Anne arkada oturacak mecalim yok benim.
Yalandan kim ölmüş?
Vallahi çok halsiz ve bitkinim. Bugün makyaj yapacak enerjim bile yoktu. O yüzden makyaj bile yapmadım. Yani böyle idare edeceksiniz beni. O yüzden güneş gözlüğü taktım. Ay.
Gözü işte kaldı. Böyle idare edeceğim.
Ne anne? Ne? E niye gitmedin?
Gidip gelene kadar. Bir şey değil, idare edeceğim.
Ay anne.
İnşallah kırılmaz ki şeyde Türkiye'de.
Annemin burada her iki senede bir geliyor değil mi?
He.
Gözlük şey randevuları.
Allah. Çok mu ağır girdim? Çok mu ağırım acaba?
Ben sana ölürüm li.
Göz,
Li.
gözlük randevusu geldi.
İki senede bir
Ve gitmedi.
Baran'a da geldi gitmedi.
Gözlüğün yarısı da kırıldı.
idare edeceğiz Türkiye'ye gidelim.
Ver göstereyim. Bantladılar.
That's jokes.
Bant değil, şeyle yapıştırdı. dört yüz dörtle.
dört yüz dörtle. Ha? Al. Anne, sana gözlüğü yapıştıran hayat bize neler yapmaz. Kapıyı kapattım.
Ya Adana'yı kapıyı kapattın mı anne?
Ne kapısı?
Kendi kapını.
Herhalde.
Tamam o ne?
Ya biz bu halde nasıl bakım yapmaya gidiyoruz?
Um,
Ben anlamadım ki.
sen bence tut o telefonu. Şey, um, <laughs> aynen saçım o kadar yağlı ki şu anda hiç dün banyo yapasım bile yoktu.
Ben de anlamadım sen. Sen dün gittin. Çok kurban sana.
Mizgin bir şey diyeceğim. Sen niye her gün gidiyorsun?
Aşkım ben çünkü öyle Ayşe abla öyle istiyor. Sizde bir sorun mu var?
Sana bir şey diyeyim mi Mizgin? Biz zaten yeterince kilo verdik ya biraz.
Hı.
Bence ikimiz aynı anda bir şeyler yersek aynı porsiyonda bu ceza olmuş olmuyor.
<laughs> Yeah, but if I eat, I won't have McDonald's, sorry.
Ya McDonald's ben yemek istemiyorum.
Nereye gidiyorsa? Ayşe'nin hangi tarafta?
Edmonton'da.
Niye? Hayatında mıydı?
Mizgin diyorum ki gidelim şöyle kendimize
Ee,
Efendim?
ziyafet çekelim.
ne ziyafetiymiş o? Hani zamanın olacak mı acaba senin?
Çünkü bugün akşam yemeği hazır. Annem taze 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 fasulye yaptı bitti yani. Taze fasulyenin içinde de bir şey yok ki, onu yiyeceğiz bir tek.
E tamam.
Ben onunla da doymam ki.
E, yanına anne pilav yapar, ben onu yemem.
Niye sarımsak var, soğan var? No no, içli köfte çıkarttım.
E ben de ama o onu hiç yemeyiz.
İçli köfte çıkarttım, yanına da yoğurt.
O, onu onu hiç.
No no, bir tane yersiniz.
O değil, o değil, o değil. İşi, e, yeah.
Bir tane yersiniz, deli misiniz siz ya?
Ama şey ben tuna salad yerim. It's not a big deal.
Şu an insülin, insülin direncim sıfır arkadaşlar. İnsülinim diplerde.
Şimdi sen ne? Hayır merak ediyorum. Sen şu an ne yemek istiyorsun ki şu an?
Efendim aşkım.
Bol böyle sandviç istiyorum. Böyle içi bol beyaz peynirli, yağlı, full yağlı.
That's disgusting.
Aa, telefonun anlaymış.
Nasıl bir zevkin var senin ya? Onu her günde yiyebilirsin.
Ama işte canım işte bak kadın ne güzel koşuyor. Fit ama hala koşuyor. Ya gördün mü göbüş sıfır göbüş.
Sen de şimdi de ki ben yemek yemek istiyorum. Daha gitmemişiz bile.
Ay neyse biraz daha yaz videolarını izleyelim.
Ezgi abla iki buçuk hafta var. Dayan.
Tam üç hafta yirmi bir gün derinle saydık bugün.
No.
Ya az yiyin, az az.
Tam üç hafta bugün belki
Porsiyonlarınızı düşürün.
Dün dün.
Frankfurt'tayız.
Öylesiye girmişsiniz.
Ha aynen.
Öylesiye olmaz öyle bir şey.
Öylesi öylesi özledim anam.
Aa.
Öylesi olmaz ki. Biraz keyfini çıkaracak.
Anne biz yiyoruz.
Salata yiyin. Salata yiyin. Gene o tutar
Yedik ya dün.
Yedik ya.
sizi.
Her gün yiyoruz.
Ama her gün yiyoruz ama ye-
E, sabah da ya kendi aç hissediyorsan.
bizi tatmin etmiyor anne.
Sen niye electrolyte içmiyorsun? Are you okay?
İçtim. Ona bana bir faydası yok ki.
This morning. It has to be. Did you have it this morning?
İçtim.
Why are you acting like you did?
Hayır be içtim sabah saat yedi. Hem de kahveden önce içtim. İki bardak su içtim.
Kahve içmemen lazım. Ne alaka var?
Ne alakası var be? Bir espressomu içtim. İki tane bak iki suyumu içtim. Bir espressomu içtim. Yine iki bardak su içtim ki bizim bardaklar dört yüz milimlik böyle büyük olanlardan. Küçük değil. Ondan sonra geldim burada işte bir latte içtim çünkü dedim içim ama az şeyle yulafın bile az yağsız olanı. Ama işe yaradı mı?
Hı. Hı. Ya da bismillah Ezgi abla işte dün ben öyleydim. Dün de dün değil evvelsi gün öyleydim. Ama bak vücut alışıyor. Bekleyeceksin işte Ezgi abla. Re- What? Repent for the wages of sin is death. What the fuck? Bu şey mi acaba?
Evet.
Church'tekiler.
Hmm.
Kurban olayım ben sana. Ölürüm. Bir dakika hala. Hala. Hala.
I do not even understand his English boy.
Cennet kalabiliyorsun. Cennet kalabiliyorsun.
Yani o nasıl bir İngilizce?
Bilmiyorum, ben de anlamadım ne demek istediğini.
Bir de genç bir adamlar.
Senin gibi değil.
İnşallah telefonun camdan fırlamaz Ezgi abla.
Valla fırlarsa da fırlasın yani, o kafadayım Mizgin. Yani fırlasa gidip alacak enerjim yok.
Ben geceleri normalde öyle oluyorum. Sen nasıl sabah kalkar kalkmaz böylesin?
Mizgin bize dün balık yedirdin, bir de salata. O balıktan ne tür bir mide doyurucu bir şey olacak.
Evet.
Valla ben gayet doydum.
Sen deli misin? Ben bir sürü salata bol bol daha fazla yedim. Sen de daha fazla yeseydin.
Ezgi ben gayet doydum.
Tamam yedik ama işe yaramadı.
Bu kocasını dün gece dinleye dinleye sabah aç uyanmış.
Ama dün bayağı trafik vardı. Ço çoğu yollar kapalıydı dün.
Hayır bir de neye sinirlendim? Evet. Kız söz.
Ben
E
Dün neye sinirlen şey dün neye sinirlendim değil.
baba anne.
Bugün neye sinirlendim?
neye sinirlendi?
Baba anne.
Bugün her sabah ben tartılıyorum ya. Şimdi herkes yapmak zorunda değil. Ben her sabah tartılmayı sevenlerdenim.
Baba anne.
E
Yani normalde her sabah tartılırsan hani kilo vermek için almak için değil ama en azından o gün ya da önümüzdeki günler nasıl aynen nasıl hareket edeceğini biliyorsun.
Motive oluyorsun biraz.
Bana hep o
e
Motive ediyor insanı biraz da motive ediyor işte.
işe yaradı.
e
Kontrol altına alıyor.
Dün biz seninle tartıldığımızda, aa siz onu bilmiyorsunuz.
ama her gün de tartılmaz ki.
Dün benle Mizgin tartıldık.
Yine aynı.
Akşam düşün, yemek öncesiydi değil mi hemen?
Yeah.
Anam yine aynı geldik.
Başlamadan, challenge'imize başlamadan önce de aynıydı. Gram gram aynı.
Yeah.
Dün dün akşamüstü tartıldık.
Yeah.
Kaç çıktı?
altmış altı yirmi beş.
Evet ve sana şok olacak bir şey söyleyeceğim şimdi. İkimiz aynı gram gram altmış altı yirmi beş geldik. Bu sabah cıbıldak tartıldım.
Ee,
Hepsi.
<laughs> ama yedin sonrasında, unutma.
Kız neyi yedim? Tamam bir balık yedim, salata yedim.
Belki su çok içtin.
Olsun Ezgi abla.
Sabah su içtiyse o da etkili.
Ne geldim biliyor musun sabah?
Ee,
altmış altı yirmi beş.
hah.
Hatta pozisyon değiştirdim şeyi. Yine altmış altı yirmi beş.
Ama Ezgi abla, I told you. Yeah, but ondan sonra da bir spor mor bir şey yapmadık ki Ezgi abla, balık dediğinde zaten kalorisizdir.
Ya bir anda gidecek.
Ya.
Annemin dediği gibi.
Şu an senin işte se- e, zor zamanın ama sabretmen lazım. Yapacak bir şeyin yok.
Çok zor zamanlar geçiriyorum şu an Mizgin. Bugün kaç gün oldu?
Birdenbire düşersiniz hiç.
Bu kız yiyor ya anne bak dünkü halinle bugünkü halinin arasında fark var.
Aa, yemin ederim hiçbir şey
Fark ettin mi?
Vücut alışıyor bir de
yemedim. O kadar çok istedim ki ama anlatamam yani. Ya Varan dedi ya biz niye bu diyet işine girdik ya? Yeseydik ne güzel olurdu.
Baran'la Serhat dün diyor ki vaz mı geçsek bugün?
<gasps> Öyle mi dediler?
Yeah.
Hayır.
Ama erkeklerde daha çabuk işe yarayacak.
Ezgi abla ben parasında değilim. Sonuç olarak zayıflamamız, anladın mı?
Tabii ki, tabii ki bebeğim.
Fit girmemiz tatile.
Yavrum biz zaten ben vücudumu böyle de seviyorum. Şimdi yanlış anlaşılmasın bunu söyledim. Şimdi artık şu kafadayım. Yani ben böyleyim, ben böyle vücudumu seviyorum. Kız halam batsın kız.
<laughs> Batmasın Allah korusun.
tek halası var, niye bassın?
Ee, ya bu da var ya illa sesini duyuracak.
Görmemişsin işte bir tane halası olmuş, hala hala değil.
Gerçi Rozan halası kızar bu sefer, ben halasıyım diye. <laughs>
Ne alaka? O kusura bakmasın bir iki kere.
Halaları çok kızının.
O geleydi iyiydi. Dün gittim.
Anne halası tek.
Ha, hanımefendi işte yoktu.
Halası tek niye? İkinci de daha sonra kızlar var. Ne kurban olurum ben.
E işte Ezgi, Ecem, Dilan, Rozan. Ama Rozan pabucumun damı.
Oo, Rozan kafayı yer ha.
<laughs>
Öyle deme.
Derim valla.
Ama derinden sonra böyle bağlandığı kişi Fidan oldu.
Neden oldu he?
Evet.
Yeah. No. Rüzgarda daha çok geliyordu Ezgi abla, kusura bakma.
Baba anne.
Ya o zaman
Baba anne.
Rüzgarda sürekli geliyordu.
bekardı.
Rüzgara da bağlanmıştı bir süre sonradan.
Baba anne.
İşte Mahmut'la tanıştıktan sonra kopukluk yaşadı.
Baba anne. Baba anne.
Sülalecek geldik Hera Beauty'ye arkadaşlarım. Mizgin hileler yapmaya devam ediyor. İyi ki buraya gelmişim ki öğrenmişim neler yaptığını.
Stop lying. Kendine gel.
Lying yapmıyorum. Yalan söylemiyorum arkadaşlar.
Ben daha yeni öğrenmedim Ayşe abla.
Şu infrared body wrap diye bir şey var. Tüm böyle komple. O resim sen bana gönderdin mi dün? Size yayınlayacağım. Şöyle tüm vücudunu sarmış.
Ben daha
Sanki sol, şeyde solaryum değildi. Neydi o?
ben daha yeni öğrendim.
Ama
Yok, kızılötesi ışık.
kızıl ötesi mi?
Evet.
İsme bak. Kızıl ötesi ışık yapmış. bin iki yüz kalori yaktı öyle.
Daha yeni öğrendim, bin iki yüz kalori olduğunu bile bilmiyordum.
Bana da diyor ki Ezgi abla sadece iki yüz kalorilik bir şey yaktım diyor.
iki yüz sandım. Tam duymamışım. Olsun, bilmediğim Bilseydin de yapardın.
Ben de istiyorum.
Bilseydin de yapardın.
Ben de istiyorum. Bu sefer Ayşe diyor ki ama sen dayanır mısın bilemedim. Hani biliyor ya bende böyle paniklik var.
Dayanamazsın. Bence hiç girme.
A- ama yüzün açık Mizgin. Yüzün gözün açık.
Dayanamazsın.
İstersem çıkartırım, atarım üstümden. Annem bu Annem wood therapy olacak.
Anne dayanır. Sen dayanamazsın.
Wood terapisi. Yani tahtalarla, anne sen onu daha hiç yapmadın değil mi burada?
Sırtım masaj ya, sırtım ağrıyor masaj.
Ama yaptın mı tahta terapisi burada?
He, bir kere yapmıştım.
Evet, tahtalarla wood terapi yapılacak anneme. Masaj.
Soprano.
Ee, soprano. Ee,
Tamam, ben geçiyorum Ezgi abla.
görüyorsunuz değil mi? Ondan sonra ben de yenileneceğim arkadaşlar. <laughs> Ayşe'cim çok güzelsin bebeğim.
Lütfen.
Bir fidoşumuz eksikti, onu da dahil ettik.
Aynen. Çok tatlı o.
Ama Fidan'ın da selülitleri var bacaklarında. Ona da bir şeyler yapalım.
Kurban olurum sen olursun.
He? Fidan.
Allah'ım Allah'ım Allah'ım.
Selülitli. Neyse kızlar, biz işlemlerimize başlayalım. Hemen çıkalım.
Tamam canım.
Görüşürüz.
Şöyle çekelim.
Sesini de biraz kıs. Arkadaşlar.
Bir saniye Ezgi abla, bir bekle. Yeah.
Evet, e, şu an infrared ısıtıcım yok. Kendi çapımda bir isim buldum. Neydi bunun adı?
Ne?
Neydi adı?
Kızılötesi ışık.
Evet, şu an var ya.
Infrared trap.
Evet, şu an böyle sahilde sanki böyle yarım saat güneşin altında güneşlenmişim. Ve böyle artık mecalim kalmaz ya Mizgin kalkmaya böyle sıcaktan. O haldeyim şu an.
Nasıl hissediyorsun?
Ee, güzel, güzel, güzel.
İyisin ama değil mi?
İlk başta panik oldum, dedim belki yapamayabilirim.
Çünkü şey e, özelliği neydi e, Ayşe abla?
Kapalı, darlı.
Ne yapıyor bu?
Şimdi um, kortizol levelini düşürüyor. bin iki
Hı hı.
Stres seviyemi, aynen.
yüz kalori kay- aynen.
Of.
E, bin iki yüz kalori kaybediyorsun. Genel olarak bütün lenf drenajı yapıyor. Ay, gel.
Hı hı.
Fıstık.
E, yağ yakıyor yani. Terletiyor bayağı çünkü, değil mi?
Terletiyor. Aynen.
Ama çok iyi geliyor. Aşırı iyi geliyor değil mi Ezgi abla?
Sen sevdin dün değil mi?
Aa süperdi. Ben dün yaptım. Aa dedim Ayşe abla bunu da mı yapıyorsun ya? Ya adı şey yok.
Evet,
Bayağı iyiydi.
Yan tarafta duşakabin yaptırıyorum.
Hı hı.
Sorry. Ter, terleyince hemen duş alıp çıkabilirler.
aynen.
Hı hı.
Gel teyzeciğim.
Yeah, um, Ayşe abla dün dedi ki duşakabin yaptıracağım. Ki bundan sonra direkt isteyen duş alabilsin diye.
Aynen, çok iyi olur.
Ki gayet süper bir fikir.
Aynen.
Senin kızın nasıl? Nasıl hissediyorsun?
Aa.
Biraz da ben çekim yapayım.
Bana bugün ne işlemler yapılmıştı Ayşe abla? Um, fat melting gıdık. İki kez ayrı yaptın.
Ek, eksir sıkılaştırma yaptık.
Evet, ilk önce sıkılaştırmaydı sonra.
Sonra da gıda eritme yaptık.
Evet, o çok güzeldi.
En sonunda masaj top up oldu.
Oh. Çok güzeldi.
Yani.
Bir de ka- karnıma işlem oldu.
Aa, karnına da infrared e, soprano işlem yaptık.
Sıkım, sıkılaştırma o da oluyor.
Aynen. O da tekrardan e, kolajen üretmesini sağlıyor.
Ay Ezgi ben buraya geldiğimde kendimi hissediyorum biliyor musun? I feel like myself, innit? Sen de öyle hissediyorsun.
Ezgi sen.
Kadın gibi böyle sanki uzun zaman sonra doğum yapmışız ya hani. Evet, çok iyi hissediyorum kendimi.
Yani kendin için özel bir şeyler yapıyorsun.
Evet.
Fidan da kendisini evi zannediyor.
Eridim.
Burada her yeri geziyor.
Annen de çok mutlu.
Evet, anne gelsene.
Eridim ben.
Bir şey değil, biraz daha, biraz daha.
Teyze nasılsın, iyi misin?
Bir, bir beş dakikan kaldı.
Kendini nasıl hissediyorsun?
Ah, üç dakikan kaldı.
Üç dakikan kaldı.
Süper. Süperim vallahi, gerçekten çok güzel.
Ha?
Elinize kolunuza sağlık. Öyle bir sırtım ağrıyordu
Sağ olun.
Let me, let me record you as well Ayşe abla.
ki. Öyle bir sırtım ağrıyordu ki, öyle bir rahatladım ki gerçekten.
Aa, sağ ol.
Elleriniz dert görmesin. Bu makineler çok işe yarıyor.
Tamam.
Ay yok yok.
Vallahi billahi.
Sen kızları dinleme. Haftalık gel direkt.
Çok güzel vallahi ha.
Hı.
Ölüyordum kaç gündür ya.
Anne bayağı
Haftaya bir de
İyi ki de geldim.
rahatladı.
medical masaj yaparız.
Hem de nasıl rahatladım. Bu aletler çok güzel.
Aynen.
Masaj aleti.
Evet. <laughs> Bir bebişimiz eksikti bir klinikte, o da oldu Ezgi abla.
Ama buna şükür çok akıllı durdu.
Mumu kırarsın. Teyzenin mumunu kırarsın.
Ay üstü başım açılmış benim.
Yok, gayet de iyisin Ayşe abla.
Pardon.
Evet. Ezgi abla nasıl hissediyorsun şimdi?
Terlemeye başladım.
Ezgi'nin masajı beni terletti, mahvoldum ben. Çok yordu beni.
Oo, değil mi? Çünkü şey, e, aircon yanlış yerine dönmüştü. Bayağı terledi.
Hmm.
Ayşe abla sonra düzeltti.
Ezgi ayaklarına kadar masaj yaptırttın.
Yeah.
Evet ya, üf, o ayak masaj.
Ayağın topuğuna bile yaptı Ayşe abla.
Sırtım çok rahatladı.
Yeah.
Hmm.
Sırtım gerçekten çok kötü ağrıyordu. Kimse yok da diyeyim ki masaj da yapın. Ne yapayım? Solu Ayşe'nin yanında aldım.
Hmm. <laughs>
<laughs> Vallahi billahi.
Seni bu, bu sene yenileceğiz gel.
<laughs>
Bu da bizim e, bronzlaşma yağımız.
Aa, anne çok sever.
O zaten esmerim ben.
Hayır anne, ama sen seviyorsun.
Ama bu e, bu öyle bronzlaştırmıyor. Hani ten rengini eşitliyor böyle, hani amele yanığı gibi olmuyor.
Ha güzel yapıyor. Ten aynı renk oluyor güzel. Hı.
<laughs>
Ay çok güzel.
She loves it. Zaten anne yağ, bildiğin yağ kullanıyor Türkiye'deyken.
Evet.
Ama bu şey melanini çok e, çaga mantarından yapılıyor.
Hı hı.
Hmm.
Yeah. Bir de alıça benzeyen bir tane e, e, ürün var.
Kızlar gelin alın sürün, bak ne kadar güzel oluyor. Üf. Vallahi billahi.
Look at mom, she's so happy. <laughs>
Ama sırtım rahatladı biliyor musun?
Ben, bence bence Ezgi senden daha çok e, kızlar gelecek bence.
Vallahi.
Sen sen o kadar gelmiyorsun.
Bak gerçekten.
Sen evet.
Terledim bak, görebiliyor musun?
Açayım biraz, gözlerini aç.
Oo evet, bayağı terlemişsin. <gasps> Ben sana ne dedim Ezgi abla ya? Evet.
Bari ya şu kola birazcık sürelim.
<laughs> Haklısın haklısın, onu bıraktık.
<laughs> Birazcık da şu kola sürelim ha. Aa.
Nikki come through darling. Bebe come.
Ayşe abla gerçekten sana çok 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 teşekkür ederiz.
Ay ne demek canım, ne demek.
Yani bizi gerçekten çok muhteşem hissettiriyorsun her geldiğimiz zaman.
Gerçekten çok güzel. Hizmetleri de çok güzel. Kızlar hepsi çok iyi.
Kesinlikle kızların hepsi.
Teyzeciğim çek.
Çıkın çıkın gelin.
Nikki come through.
Tamam.
No.
Ezgi Hanım nasılsınız?
Oh, no, no, no,
<laughs> O şu an bitkisel hayata geçti.
bin iki yüz, bin iki yüz kalori. Şu an bir insan hamamda nasıl hisseder? Çok güzel.
Aynen, değil mi?
Hamamdayım şu an.
Ben geçen Ayşe ablaya ne dedim biliyor musun? Sanki Adana'nın sıcağındayım şu an, güneşleniyorum.
Evet, evet, evet. Şu an öyle hissediyorum.
İşte infrared daha iyi bütün şeyleri yapıyorsun.
Evet Ayşe abla, sen ne zaman buna başladın?
Bunu kışın on birinci ayda falan başladık galiba bu işleme.
Evet. Çok güzel. Komple ayaktan. Ta aslında bu da buraya kadar geliyor. Süper bir işlem. bin iki yüz kalori veriyorsun sırf uzak. Evet, biz seni e, hazırlanmaya alalım. Teşekkürler.
Güzel mi?
Yemin ederim. Wow, bir de ice cream. Oh!
Yeah, so şey on beş dakika oynayacaklar, beş dakika mola, on beş dakika oynayacaklar, beş ha ha.
Ninety-five gonna be ten. Yeah.
Herkese günaydın arkadaşlar. Yorgunluk, açlık. Çok kötü görünüyorum. Bu niye böyle iz yaptı? Saçma sapan. Ay benim aptallığım, nasıl takmışım gözlüğü. Ben de diyorum niye burası şey oldu? Şu yamulmuş. Tabii çocukların yanında bir şey mi dayanıyor? Ben diyorum niye gözüm böyle ağrıyor gözlükten? Neyse arkadaşlar, <laughs> selam ertesi günden. Nasılsınız? Umarım iyisiniz. Ee, dün çok yoğun bir gündü arkadaşlar. Dün saat zaten bir buçuğa kadar Hera'daydık. Tüm isteklerimizi yaptık. İşte ne bileyim yani inanılmazdı. Hem dinlendik hem Oralarımız buralarımız böyle artık makinalardan şey, hani sanki ağır bir egzersiz yapmışsın da hamlanırsın ya. Aynen, aynen öyle bir his oldu böyle, sanki egzersiz yapmışım da hamlanmışım, yorulmuşum böyle. Biri üstümden geçmiş gibi, öyle mi derlerdi ya da biri beni çiğnemiş gibi, etim çiğnenmiş gibi. Ee, öyleydi. Sonra da Derin'in futbolu vardı. Planladığımız şey işte annemin yaptığı yemeklerle Mizginlere gidip okuldan sonra yemeğimizi yiyip öyle maça gidecektik. Plan öyle olmadı. Anlatamadım da size. Çocukları aldım, oraya erken varmamız gerekiyordu. Bu sefer Mizgin'e dedim ki Mizgin ben bunlara hani çocuklara nuggets alacağım dedim dışarıda, ne de olsa biz yemeyecektik. Çünkü zaten o gördüğünüz öğünü <laughs> yedikten sonra bir daha bir şey yiyemedim. İstiyorsanız siz de gelin, böyle piknik gibi yaparız, otururuz, hem de çocuğun maçını izleriz dedim. Onların da olur dedi, keyfine geldi. Onlar da sandalye, şey, e, blanket, her şeyi getirdiler. Çocuklar da abur cubur getirdiler. Serhat da getirdi. Öyle oturduk. Hem Derin maçını izledik hem diğerleri abur cuburunu <clears throat> yedi, <clears throat> oynadı. Güzeldi yani. Ondan sonra yetmedi bize. Em, Baranlar bize geldi, bir çay demledik, içtik. H and M'den o geçen günlerde size gösterdiğim, satın aldığım şeyler var dedim ya. Onlar geldi. Onları Mizgin'e gösterdim, ayarladık. Falan filan. Ee, Türkiye'ye gidecek olan bir liste yaptım işte çocuklara ne gerekir ne gerekmez diye. Ya şunda karar veremedim kızlar. Hani tişört falan alıyorum çocuklara ama annem dedi atlet tarzı al dedi. Çünkü çok sıcak olacak dedi. Giyemezler bu sefer. Bana bir akıl verin. Mesela Antalya, Mersin, o böyle nemli sıcakta yaşıyorsanız çocuklarınıza neler giydiriyorsunuz? Yani çocuklar ne giyiyor da terlemiyor ya da terliyor da çekiyor en azından teri. Şu an araba böyle dik yokuşta. Yani öyle bir video çıktı işte bu da böyle. Onları ayarladı falan derken işte kızlar pek bir şey yapamadım. Ee, sonra Mizginler gitti. Bir duş al kendine gel derken zaten gün bitti. Peltim çıktı. Direkt uyudum.
Bir sonraki bir kafeye arkadaşlar. Kahvemi yaptım, yaptım. Videoyu burada sonlandıracağım. Çok fazla konuşmayayım. Kendinize çok iyi bakın. Bakın lütfen bu videoya yorum yazmayı, beğeni atmayı, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bu aralar havanın değişmesiyle bizim de dengemiz değişmesi iyi oldu ama söz ver- veriyorum. Bir sonraki videoda asla açım <laughs> demeyeceğim. Biraz enerjim yüksek kızlar, anlatırım yemekleri. Kendinize çok iyi bakın. Öpüyorum çok. Bye.